Merhaba, selamun aleyküm arkadaşlar. Kahvaltılık yapacağım. Kuzine sobamda patateslerimi böyle parmak kadar doğradım. Tepsimi tereyağıyla yağlayacağım. Evet arkadaşlar, çok kolay, pratik, çok yağ yemeyen. Şimdi sobanın fırınında tereyağımızı güzelce yağladık arkadaşlar. Düzeltiyorum. Arkadaşlar burada toz biber, karabiber, nane, kekik, tuzumuz var. Onları da ilave edelim. Evet, çocuklar için çok güzel. Hemen fırına vereceğiz. Yağ arkadaşlar, sıvı yağ koyuyoruz. Biraz da altını tereyağıyla yağladım. Sonra sıvı yağ. Evet, sıvı yağını da işte isteğe göre yapacağız arkadaşlar. Toz biber, karabiber, pul biber isteğe göre miktarlarını artırabiliriz. Fırına veriyorum. Çok kolay ve pratik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, fırına veriyorum. Arkadaşlar sobamın üzerinde hem çayım demleniyor hem de fırınında patates oluyor. Çay demlenene kadar patatesler de pişer. Evet, çayımız demlenene kadar patatesimiz kızardı. Evet arkadaşlar, çocuklarımız için harika bir patates kızartması sobanın içinde.
Evet, kuzine sobamda patatesten sonra bir de kek yapacağım. Kekin içerisine bir tane şöyle havucumuz var. Onu rendeleyeceğim arkadaşlar. Bir bardağa yakın sıvı yağ, iki bardak süt, dört bardak un, üç tane yumurta, kabartma tozu, vanilya kullanıyorum. Evet, havuçlu kekimizin hamuru hazır. Sobamıza verelim. Evet arkadaşlar, bugün kuzine sobamda kahvaltılık patates yaptım tepside. Şimdi de kek verdim fırına. Maşallah güzel kabarıyor. Evet arkadaşlar, kekimiz de oldu. Harika. Evet arkadaşlar, bugün kuzine sobamda kek, patates.
And on that note, I think I should
Evet arkadaşlar, fırında
But this is wrong.
patates yaptım. Baharatlı çocuklar için kahvaltımıza. Kuzine sobamda arkadaşlar. Arkasına hemen kek yaptım. Kek de oldu arkadaşlar. Patates közledim. Videomun sonuna geldim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.